Merhaba sarı ve kırmızıya gönül veren renktaşlarım. Bugünkü konumuz prim. Hani hep bizi teşvik primiyle suçlarlardı, hatırlarsınız, bilirsiniz. Şimdi biz bir derleme, bir toparlama yapalım istedim sevgili arkadaşlar. Bugün şu anda anlatacağım ne varsa hepsi tamamen gerçek, delilli, ispatlı. Şimdi sevgili arkadaşlar, her kulübün kendine göre bir prim sistemi var. Şimdi Alanyaspor da sezon başında bir prim sistemi belirlemiş. Onlar da demişler ki büyük kulüplere karşı galibiyet primi 500 bin lira. Fakat ne hikmetse, ne hikmetse Galatasaray maçı öncesi bu primi 700 bin liraya, yani 500 artı 700 1 milyon 300 bin liraya çıkarmışlar. Allah Allah. Dedik tamam, hani Galatasaray tabii ki hepsinden daha büyük, daha değerli. Yani onlar 500 ise bizim de 1-300 olmamız kadar anormal bir durum yok. Tamam, buraya kadar her şey doğru. Şimdi Alanyaspor maçında mesela işte biliyorsunuz 95 artı 50. saniye korner atışı yapılırken Alanyasporlu kaleci bile gol atmaya bizim ceza sahamızın içerisine falan gelmişti biliyorsunuz. Çok enteresan şeyler oluyor tabii. Mesela şimdi bu Antalya Fener maçında mesela. Ve yine Alanya'dan bahsedelim. Yine Alanya'dan, hiç Antalya'ya geçmeyelim. Mesela bu Alanyaspor'un en skorer bir oyuncusu var. Cordoba. Cordoba. Bu Cordoba mesela Fenerbahçe maçında yedek oturdu. Mesela bu Alanya'nın bir Vendel'i var mesela. Çok değerli bir futbolcu. O da mesela Fenerbahçe maçında yedekti. Enteresan. Şimdi Antalya maçına gelelim. Fener Antalya maçına. Hani benim yaşıma gelmiş bir tane dedeleri var. Dzeko. Böyle Antalyaspor'un helva gibi oynadığı bir maç. Böyle üç kişinin içinden yürüyerek gidiyor falan böyle. Hani hatırladınız değil mi o maçı? Şimdi bizim de Antalya ile maçımız var. Bu video burada dursun. Bak onlara karşı nasıl oynamışlardı, bize karşı nasıl oynayacaklar. Hep beraber izleyeceğiz, seyredeceğiz. Şimdi gelelim Kasımpaşa maçına sevgili arkadaşlar. Bu Kasımpaşa maçında da bakın Galatasaraylı bütün yöneticiler, futbolcular, kim var kim yok herkes zaten bunu kulaklarıyla duymuş. Herkes de biliyor. Biz bilmeyenlere anlatalım dedik. Soyunma odası işte ikinci yarıya için giriyorlar içeri. Kasımpaşalı bir yönetici çıkıyor, diyor ki futbolcularına bağırarak, kimseden de utanmadan böyle oynamaya devam edin, yenilseniz bile size prim vermeye devam edeceğiz. Ya arkadaş, hani anlıyorum, tamam kabul ediyorum. Yani Galatasaray bu ligin en büyüğü tabii ki. Ama kardeşim bu kin, bu nefret, bu prim, bu nedir ya arkadaş ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nereye gidecek ya? Bu nasıl olacak sevgili kardeşim? Sevgili arkadaşım. Yani birinin buna dur demesi lazım ama ona dur diyecek Fenerasyon da Hacı Osmanoğlu da olacak iş değil arkadaşlar. Olacak iş değil. Yani ben onun için tüm videolarımda söylüyorum. Bu seneki şampiyonluğumuz gerçekten çok önemli ve çok manidar olacak. Allah'ın izniyle tüm düşmanlarımıza gözlerinin içine soka soka o anlı şanlı formamıza 5. yıldızımızı diktireceğiz sevgili arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.